Mart 2018'de Teksas'ta bir teknoloji konferansında Tesla ve SpaceX'in kurucusu Elon Musk dostane bir şekilde dünyaya şu uyarıyı yaptı. Yapay zeka nükleer bombalardan çok daha tehlikeli. Konu özellikle teknoloji olduğunda Musk, yapay zeka hakkındaki ön sezilerini farklı şekillerde aynı açık sözlülükle başka ortamlarda da yineliyor. Ve sözlerine şunu da ekliyor. Neredeyse herkesin bildiğinden çok daha fazlasını yapabilir ve gelişme hızı katlanarak artıyor diyor yapay zeka için. Daha sonra arkadaşlar Elon Musk konuşmasına şöyle devam ediyor. Potansiyel risklere nasıl hazırlanacağımızı ve bunlardan nasıl kaçınacağımızı öğrenemezsek yapay zeka uygarlığımızın tarihindeki en kötü olay olabilir. İsteyenler Elon Musk'ın bu konuşmasını aşağıdaki linkten dinleyebilirler arkadaşlar. Ayrıntılı bir şekilde. Devam edelim. Elon Musk'ın yapay zeka hakkındaki sözlerine değindik. Sadece Elon Musk'ın mı yapay zeka hakkında görüşü var? Tabii ki de hayır. Musk şüpheci görüşlerinde yalnız değil. Rahmetli fizikçi Stephen Hawking de bir zamanlar Portekiz'de yaptığı bir konuşmasında yapay zekanın hızlı gelişimi sıkı ve etik olarak kontrol edilmedikçe felaket olabilir demişti. Aynı zamanda yapay zeka ya insanlığın başına gelen en iyi şey ya da en kötü şey olacak söylemini kullanıyor Stephen Hawking abimiz. Bir daha diyeyim arkadaşlar, yapay zeka ya insanlığın başına gelebilecek gelen en iyi şey ya da en kötü şey olacak diyor Stephen Hawking. Yaşamın Geleceği Enstitüsü'nden Stuart Armstrong da yapay zekadan yok olma riski olarak bahsediyor ve nükleer savaşın bile yıkım açısından farklı bir seviyede olduğunu, çünkü gezegenin sadece nispeten küçük bir bölümünü riske sokacağını ama akıllı hale gelen teknolojinin bütün dünyayı riske sokabileceğini savunuyor.
Rusya Başkanı Putin Twitter hesabından 2017 yılında atmış olduğu tweet'i karşınızda duruyor. Putin ne diyor? Yapay zekanın lideri olan ülke dünyayı yönetir diyor. Yani yapay zeka bilinenden, söz edilenden daha önemli bir kavram olduğunu Putin'in bu söyleminden söyleyebiliriz, anlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar size dünyaca tanınmış ve dünyanın bir kesimini etkisi altına almış insanların görüşlerini sizlere sundum. Şimdi de yapay zekanın ortaya çıkmasından sonra, tabii ki yapay zeka bir anda ortaya çıkmıyor. Bunun bilincinde olduğumu söyleyebilirim. Aşama aşama ortaya çıkıyor. Pek ayrıntıya girmek istemedim. O yüzden ortaya çıkmasından devam etmeyi tercih ettim. Ortaya çıkmasından sonra yaygınlaşan veya etkisini daha fazla gösteren, belirginleşen bir takım yapay zekanın getirisiyle kullanılan teknolojik aletlerin kullanılması neticesinde ortaya çıkan hastalıklara değineceğim. Bunlara değinirken kısa ve öz bir şekilde değineceğim. Bunlardan birincisi kanser hastalığı. İkincisi görme problemleri. Üçüncüsü boyun ağrısı. Dördüncüsü bağımlılık. Beşincisi sosyal becerilerde zorlanma. Altıncısı öfke kontrolü ve benzeri. Bunları türetebiliriz, arttırabiliriz arkadaşlar. Zaten günlük hayatta yapay zeka bilgisayarla haşır neşir olan insanların göstermiş olduğu sorunlardan bazılarıdır bunlar. Şimdi de bilgisayarlar kendilerini etkin bir şekilde yeniden programlayabildiğinde teknolojik tekillik veya zeka patlaması olarak adlandırılan bir duruma yol açarak kendilerini başarılı bir şekilde geliştirebildikleri anda artık makinelerin insanları geride bırakma riskleri göz ardı edilemez boyuta ulaşmış oluyor. Hatta bunun hakkında güzel bir dizi var. Ben hafta sonu bu dizinin içeriğine baktım. 3 bölüm izledim. Bu dizi Westworld dizisi tam da bu konuyu işler. Zenginlerin eğlenceli vakit geçirmeleri için kurgusal bir vahşi batı temasıyla tasarlanmış bir kasabada kullanılan yapay zeka robotlar bir süre sonra zeka patlaması yaşarlar ve bir takım sorunlar çıkmaya başlar. Güzel dizi, seyretmeyenlere önerilir.
Black Mirror'da Westworld gibi bir yapay zeka konu bazında güzel bir dizi. Netflix dizisi bu da aynı Westworld dizisi gibi önerdiğim bir dizi, tavsiye ettiğim bir dizi, izlemenizi de tavsiye ederim. Yapay zekanın zararları: otomasyon kaynaklı işsizlik oranının artması, duygusuzluğun artması, insanın tembelleşmesi, bilgi insanın önüne hazır geldikçe proaktifliğin, cesaret ve yaratıcılığın azalması, daha çok şey yapay zeka tarafından yapıldıkça ve yönetildikçe insanın daha çok makineleşmesi, daha çok monotonlaşması, etik ve ahlak kayıpları, gizlilik ihlalleri, deepfake sorunu, kötü veya yanlış verilerin neden olduğu algoritmik önyargı, sosyoekonomik eşitsizlik, piyasa oynaklığı, silah otomasyonu. Yapay zekanın tehlikeleri. Yapay zeka daha sofistike ve her yerde bulunur hale geldikçe mevcut ve gelecekteki tuzaklara karşı uyarı sesleri de yükseliyor. İster belirli bir işlerin artan otomasyonu olsun, ister modası geçmiş bilgi kaynaklarından kaynaklanan cinsiyet ve ırksal ön yargı sorunları olsun, istersek de insan gözetimi olmadan çalışan otonom silahlar olsun, risk yükseliyor. Risk yükseliyor. Yıkıcı süper zeka, yani insanlar tarafından yaratılan ama bizim kontrolümüzden kaçarak ortalığı kasıp kavuran yapay zeka kendi başına ayrı bir kategoride ilerliyor. Yani sürekli ortaya çıkan varoluşsal bir korku kaynağı ile karşı karşıyayız diyebiliriz arkadaşlar. İş otomasyonu genellikle en acil endişe olarak görülüyor. Artık yapay zekanın belirli iş türlerinin yerini alıp almayacağı değil, ne dereceye kadar olacağı konusu konuşuluyor. Artık bütün işlere yapay zeka girecek ama ne ölçüde gireceği konuşuluyor. Yani pek çok endüstride özellikle de çalışanları öngörülebilir ve tekrarlı işleri yapanlarda yapay zekanın kullanımı artıyor. 2019'da yapılan bir araştırmada perakende satış ve pazar analizinden üretim ve depo işçiliğine kadar birçok konunun çok geçmeden görevlerinin en az %70'in yapay zeka tarafından yapılacağı paylaşılmıştı. Yapay zeka robotları daha akıllı ve daha önemli hale geldikçe aynı görevler daha az insan gerektirecek. Diğer bir yandan yapay zekanın bu hızlı gelişimi ile iş yaşamında yeni meslekler oluşacaksa da veri dedektifi, bilgi işlem destekleyicisi, yapay zeka iş geliştirme yöneticisi, insan makine ekip yöneticisi ve benzeri insanların eğitim ve yetkinliklerinde aynı gelişim hızını göstermemeleri sebebiyle birçok pozisyon onlar için erişilemez olacaktır. Arkadaşlar, iş otomasyonu ile alakalı Rusya'nın bir çalışmasıyla alakalı bir videomuz var. Şimdi onu izlemenizi istiyorum. TRT Haber'in yayınlamış olduğu bir haberde. Linkini aşağıdan paylaşacağım. Onu izleyin. Sonra videoma devam edin. Siyasi yöneticiler ve eğitimciler maalesef çoğu zaman teknoloji konusunda yeterli bilgiye sahip değiller. Hele toplumlarda siyasi yöneticilerin bu konudaki eksiklikleri ve konuya gereken stratejik önemi vermemeleri sebebiyle yaşanan sorunlar sadece o toplumun bugününü değil, tüm geleceğini de etkilemektedir. Hatta baktığımızda Y kuşağı, Z kuşağı ve alfa kuşağı gençleri bile dijital okuryazarlıkta tam manasıyla yeterli görmüyor. Çünkü sosyal medyayı başarılı bir şekilde kullanmayı dijital okuryazarlıkta eş gören bir anlayış var maalesef bizim gençlerimizde. Yani bizde arkadaşlar, yani açıkçası bizim gibilerde. Tüm bu sebepler eğitim politikamızın değiştirilip bir yandan insan odaklı olarak psikolojiyi de öğreten, öğrencinin insan varlığını da tanıyabileceği, diğer yandan da dijital teknolojileri de derinlemesine öğrenebileceği bir eğitim sistemine geçmemizi ivedi kılıyor. Önce duymayanlar için Deepfake'i açıklamakta fayda var. Deepfake, mevcut bir görüntü veya videoda yer alan bir kişinin yapay sinir ağları kullanılarak başka bir kişinin görüntüsüyle değiştirildiği bir uygulama.
Yani sıklıkla makine öğrenmesi teknikleri kullanılarak mevcut medya, kaynak medya üzerinde birleştirilerek üst üste konur. Bu şekilde sahte görüntü, hedef, resim ya da videoya yerleştirilmiş olur. Deepfake, Deep Learning, derin öğrenme ve fake, sahte kelimelerden türetilmiş bir birleşik bir kelimedir. Yapay zekanın kötü niyetli kullanımının dijital ve fiziksel güvenliği ciddi bir şekilde tehdit ettiği örneklerden bazıları. Deepfake amaçlı olmasa da Çin'de, ofislerde, okullarda ve diğer mekanlarda yüz tanıma teknolojisi kullanılmaya başlandı bile. Ayrıca şirketler bütün bir ekosferi benzer teknolojilerle donatmayı ve bunu dünya çapında satmayı planlıyorlar. Ne tarafa doğru gittiğimizi bir düşünün. Ne derece özgür ve ruhumuzda insan olarak kalabileceğiz. Görüntü üzerinde sahtekarlık yapabilen yapay zeka teknolojisi aynı şekilde ses ve benzeri dosyalar üzerinde de manipülasyon yapabilmektedir. Yapay zekanın doğal dil işlemeye dahil olan bir alt kümesi olan makine öğrenimi kullanılarak herhangi bir politikacının ses klibi o kişinin aslında böyle bir şey söylemediği halde ırkçı veya cinsiyetçi görüşler ortaya atıyormuş gibi görünmesi için manipüle edilebilir. Tam bu noktada da The Great Hack, Büyük Hacklenme belgeselini önereceğim. Bu belgeseli izlerseniz ne demek istediğimi daha açık bir şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Devlet dışı sanal aktörlerin tehdit oluşturması. Devlet dışı sanal aktörler deyince ne aklınıza geliyor gençler? Yani devleti tehdit edebilecek kadar büyük ve korkutucu bir şey mi var? Benim aklıma hackerlar geldi mesela. Yani yapay zekanın getirmiş olduğu güvenlik açığını düşünebiliyor musunuz?
İnsansız hava araçlarının silahlanması. Örneğin SİHA'larımız, vatan olarak gurur duyduğumuz bu silahlar bir gün kendi yapay zekalarını üst düzeyde geliştirerek bize karşı gelirler mi? Yapay zeka ayrıca gerçek olanlardan ayırt edilmesi çok zor olan hiper gerçek görünen yapay zeka kişilikleri oluşturabiliyor. Twitter, Facebook veya Instagram'da ucuza ve geniş ölçekte konuşlandırıldıklarında hatta seçimleri bile etkileyebiliyorlar. Burada da Social Dilemma, Sosyal İkilem belgeselini öneri olarak paylaşıyorum. Artık hiç kimse neyin gerçek, neyin gerçek olmadığını bilmiyor. Ayrıca doğru bilgiye nasıl ulaşılabileceğini de bilmiyor. Yani gerçekten kendi gözlerinize ve kulaklarınıza tam anlamıyla inanamayacağınız bilinmez bir dünyaya doğru gidiyoruz. Önümüzdeki 5 sene içinde daha da çok yaşamaya başlayacağımız bu kaos senaryoları bir tarafa, dünyada 18 ayrı üniversite ve kuruluşta üzerinde çalışılan ve 2040'ta bitirilmesi hedeflenen dijital ölümsüzlük projesini de sırası gelmişken burada paylaşmak isterim. Yani teknoloji devleri bir yandan insana varoluşsal bir tehdit oluştururlarken diğer yandan da beden ölse bile zihnini buluta kopyalar, bilgi ve tecrübelerini dünya üzerinde robotlar vasıtasıyla kullanırız diyorlar. İlginç değil mi? Yapay zeka kaynaklı iş kaybının yol açtığı genişleyen sosyoekonomik eşitsizlik. Endişe için başka bir neden. Eğitimle birlikte iş hayatı uzun süredir sosyal hareketliliğin itici gücüdür. Bununla birlikte belirli bir tür iş olduğunda yapay zekanın devralmaya eğilimli olduğu öngörülebilir. Tekrarlayan türde işler daha çok yapay zeka tarafından yapılmaya başlayacaktır.
Çünkü bu tür işleri insanların yapması için ya daha çok eğitim alması gerekecektir ya da zor koşullar, iklimsel koşullar, soğuk ya da aşırı sıcak, yeraltı gibi tehlikeli ortamlar sebebiyle yapmak istemeyeceklerdir. Diğer bir perspektif de yapay zeka konusunda araştırma ve yatırım yapan kişiler öncelikle erkeklerin çoğu belirli ırksal demografik yapılardan gelen yüksek sosyoekonomik bölgelerde yetişmiş ve engelli olmayan kişiler, dolayısıyla bu kişilerin yapay zekaya aktardıkları algoritmalarında dünya meseleleri ve insanlık, insan hakkında geniş düşünebildiklerini öngörmemek gerekiyor. Yani taraflı bir programlama yapıyorlar ve daha da yapmaya devam edecekler. Ön yargının kökeni teknolojik olmaktan çok toplumsal olsa da bilim insanları da nesnellik yanılsamasına sahip olabilirler. O yüzden özellikle yapay zeka konusunda projeler geliştiren bilimsel ekiplerin öncelikle dünyanın sosyal dinamiklerini anlamaya çaba sarf etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü insanlığın sözde teknolojik ilerlemesi ortak iyinin düşmanı haline gelirse bu durum güçlü olanın koyduğu yasa ile dikte edilen bir diktatörlüğe gider. Ayrıca özel sektörün hedefi her şeyden önce kar arayışı olduğundan burada en iyi, en doğru çözüm nedir diye de kimse düşünmez. Yapay zeka gelecekte neler yapabilecek? Önümüzdeki 20 yılda ekonomik ve üretkenlik artışının ana itici gücü olması bekleniyor. En büyük örneklerden Microsoft ve Apple farklı projeler üzerine çalışsalar da çoğunlukla yapay zeka uygulamaları Cortana ve Siri üzerinde çalışıyorlar. Microsoft'un yapay zeka konumu bugün mevcut olan en büyük profesyonel iş verilerine erişmesini sağlayan LinkedIn'i satın almasıyla değişebilir. Yaşamı tehdit eden hastalıkların tespiti, birkaç ay boyunca geniş bir alanın hava koşullarının tahmin edilmesi ve insan ırkının dijital işbirlikçisi olması beklenecek.
Devletler olumsuz etkilerini büyük ölçüde göz ardı ederlerken teknolojik ilerlemenin faydalarına odaklanmaya başlayabilirler. Politikacılar bu yeni teknolojilerin riskleri ve potansiyeli hakkında net bir anlayışa sahip olmadıkça özellikle düşük gelirli ülkeler savunmasızdır. İş gücü piyasası politikalarını, sosyal güvenlik planlarını ve vergilendirme sistemlerini yeniden tasarlamaya ne kadar erken başlarsa halihazırda olan geleceğe o kadar iyi adapte olabilir. İstatistiklere göre yapay zeka pazarının 2025 yılına kadar 190 milyar dolara ulaşması bekleniyor. 2021 yılında bilişsel ve yapay zeka sistemlerine yönelik küresel harcamalar 57,6 milyar dolara ulaşırken kurumsal uygulamaların %75'i yapay zeka teknolojilerini kullandı. Ulusal gayri safi yurt içi hasılatı açısından yapay zekanın 2030 yılına kadar Çin'i %26,1 ve ABD'yi %14,5 oranında arttırması bekleniyor. Kötü niyetli yapay zekanın hasara yol açmasını önlemenin veya en azından yumuşatmanın tek yolu konuya bir tür düzenleme, bir standart getirmektir. Yapay zeka projelerinin güvenli bir şekilde geliştirildiğini doğrulamak için içgörüye ve ardından gözetime sahip bir kamu kuruluşu olması gerekiyor. Yani uluslararası bir yapay zeka denetleme veya standart üst kurulu. Bu son derece önemli. Ya da Stanford Üniversitesi'nde olduğu gibi insan merkezli yapay zeka enstitüleri kurulabilir. Ve amaç yapay zekanın toplumu zayıflatmak yerine güçlendirmesini sağlamak olabilir. Ayrıca bu konuya da bir standart getirilebilir. ISO standartlarını biliyorsunuzdur. Bildiğinizi farz ediyorum. ISO standartları gibi bir standart yapay zeka kullanımı için tanımlanabilir. Yapay zeka gelişiminde geride kalan herhangi bir ülkenin, ülkemiz gibi askeri, sosyal ve ekonomik olarak belirgin bir dezavantaja sahip olacağını da bir yandan görmemiz gerekiyor. Yukarıdaki sebeplerden dolayı dengeyi sağlamak için teknoloji ile psikolojiyi birleştirerek anlatacağım.
Geleceğimiz sosyal ve bilgisayar bilimcilerinin birden fazla tecrübeye, yani multidisipliner bakışa sahip insanlarla yan yana çalışma yeteneğine bağlı. Günümüzün bilgisayar bilimi merkezli modelinde önemli bir değişim yaşanması gerekiyor. Yani bilgi teknolojilerinde okuyan ya da çalışan kişilerin sosyoloji, psikoloji, ekonomi, antropoloji ve benzeri diğer disiplinleri de araştırmaları gerekmektedir. Yapay zekanın yaratıcıları ekonomi, hukuk, tıp, felsefe, tarih, sosyoloji, iletişim gibi diğer alanların yanı sıra etnik kökenler, cinsiyetler, kültürler ve sosyoekonomik gruplar arasındaki insanların içgörülerini, deneyimlerini ve endişelerini de araştırmalıdır. İnsan, bilgisayar etkileşimi, psikoloji ve bilim ve teknoloji çalışmaları bir arada yapılmalı. Bu işbirliği bir uygulamanın yaşam döngüsü boyunca başlangıcından pazara sunulmasına kadar ve kullanım ölçekleri olarak olmalıdır. Şimdi burada arkadaşlar anlatmak istediklerimi özetleyen bir video var. Şimdi bu videoyu izlemenizi istiyorum. Tavsiye ediyorum. O yüzden size bu videonun linkini aşağıdan paylaşacağım. Güzel bir video, beni açıkçası etkiledi. Anlatmak istediklerimi özetledi. Analitik zekamla geçmişe ama duygusal zekamla da geleceğimize baktığımda insanlık için çok tehditler görüyorum. Bu yüzden Doktor Mühendis Gülay Savaş hocamın da dediği gibi insan odaklı teknoloji, teknoloji odaklı insan değil. Önce insan, insan, insan ve her daim insan.